G T A üçün hikayesini anlattığım serinin altıncı bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki bölümde mafya tarafından bir kadın yüzünden mimlendiğimiz için adadan kaçmak zorunda kalmıştık. Kaçarken de Asuka isimli yeni bir kadınla tanışmıştık. O videoda izlemek istiyorsanız köşedeki çıkan kartlardan ya da kanalımdan bulabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olduysanız altıncı bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni adadaki ilk görevimiz Asuka'dan. Görevin ismi Elveda Salvatore. Asuka ablamız diyor ki eğer iş yapacaksak kartlarımızı masaya koyalım.
We have to clear our continue any form of relationship.
Ben bir Yakuza'yım. Eskiden sen Salvatore Leone ailesi için çalışıyordun.
Let's lay our cards on the table.
Sana iş vermemi istiyorsan onlarla bağlantını kopardığını kanıtlaman lazım diyor.
I am Yakuza, and I know you work for Salvatore Leone's family.
Salvatore Leone üç saat sonra Luigi'nin mekanından çıkacakmış.
I need to
Gidip onu öldürmemizi istiyor.
But first, you must prove
Bu görevde yapmamız gereken kulübün etrafına çok dolaşmamak. Çünkü biliyorsunuz mafya artık bize düşman. Tabi benim eşekliğim sağ olsun adamlar beni fark etti ve saldırdılar ama çok da sorun olmadı. Görev iptal olmadı. Salvatore yine mekandan çıktı ve onu tabii ki de avladım. Bu görevde uzak bir yere durup keskin nişan tüfeğiyle öldüreni de gördüm. O şekilde de yapabilirsiniz ama ben pek beceremedim. Ama arabasını patlattım, yani bence daha garanti bir öldürme yöntemi bu. Adaya gelmişken bir de telefon görevi yapayım dedim. Fakat bildiğiniz üzere telefon görevlerinin hikayeye katkısı yok. O yüzden hızlı geçiyorum. Bölümün ismi Büyük ve Damarlı. Abi kısaca olay şöyle. Adamın müstehcen fotoğraflarının olduğu kamyoneti çalmışlar. Ama çalan eleman Spunk içtiği için arka kapılar açık unutmuş. Adamın fotoları saçılmış. Bunlar belirli süre içerisinde tek tek toplayacaksınız. Topladıktan sonra en son çalan kişiyi de görüyorsunuz. Onu indirip müstehcen fotoğrafları belirtilen adrese bırakınca görevi tamamlıyorsunuz. Bu sanırım bu adadaki son telefon görevi olabilir ama emin değilim. Asuka'nın görevlerinden devam ediyoruz.
you're an efficient killer.
Yeni görevimizin ismi Gözetim Altında.
I like
Gittiğimizde yaptığımız işte memnun olduğunu söylüyor ve bizi kardeşi Kenji ile tanıştırıyor.
This is my brother, Kenji.
Kardeş de işin bitince gel, ben sana iş kitleyeyim diyor ve gidiyor. Şimdi görevimizin ana konusuna geçiyoruz.
A young like Kenji
Olay şu, Asuka polis kaynağından F B I'nin şehrin kilit noktalarında, gözetleme noktalarında operasyon düzenlemiş olduğunu öğreniyor.
My police source indicates that the F B I has launched a surveillance operation in key locations around the city.
Suçlamalardan da kaçmak için çok geç diyor. Bizden istediği casusluk yapan polisleri ortadan kaldırmamız.
It is too late.
Şehirde üç farklı yerde farklı sayılarda adamlar var. Tabi bu adamları öldürürken peşinize polis takılacak, onlara dikkat edin. Bazıları videoda gördüğünüz gibi evin balkonundalar, bulamayabilirsiniz. Çünkü ben rahat üç kere falan tur attım evin etrafında. Sonra dikkatimi çektiler çatıda ve balkonda oldukları. Hepsini indirince de görevi tamamlamış oluyorsunuz. Daha sonra yakınımda olduğu için az önce tanıştığım Asuka'nın kardeşi Kenji'nin görevlerine gidiyorum.
Perhaps you could help deal with Tanzania
Bize verdiği ilk görevin ismi Kanbu Firari. Kardeşi bizi övmüş fakat adamın sütten ağzı yanmış, yoğurdu üfleyerek yerim diyor. Bizden istediği ailenin önemli bir üyesi olan Yakuza Kanbasu'yu gözaltında yargılanmak üzere beklerken beklendiği yerden kaçırmamız.
to the dojo.
Gözaltından kurtardıktan sonra Benford noktasındaki dojo'ya götürmemizi istiyor. Öncelikle bir polis arabası çalmamızı istiyor oyun ve şansa bakın ki birden arkamıza polis arabası geçiyor. Çalıp polislerden kurtulduktan sonra arabaya bomba yerleştirmeye gidiyoruz.
Polis merkezine vardığımızda polis arabası olduğumuz için kapı bize açılıyor. Arabayı duvarın dibine park edip bombayı kuruyoruz. Ardından arabayı patlatıyor ve duvarda kocaman bir delik açılıyor. Gidip adamı içeriden çıkartıyorum ve arkada duran zırhlı araca atlayıp kaçıyorum. Fakat daha sonra polislerden kurtulmanın daha hızlı yolu olan Paint Spray aklıma geliyor. Yoldan bir tane araba çalıyorum. Boyatıp polislerden kurtuluyorum. Sonra da adamı belirten yere bırakıyorum ve görev tamamlanıyor. Ama bu esnada video kaydı almıştım. Ee, nereye gitti ne oldu bilmiyorum. O yüzden bu kısmın ekran kaydı yok ama dediğim gibi görev bitiyor zaten. Tekrar Kenji'nin görevleriyle devam ediyorum. Yeni görevimiz araç hırsızlığı.
Done before.
Japon kardeşimiz çok gururlu ve onurlu.
To my eternal sorrow, a man give me a favor, and I've never had the opportunity to repay his kindness.
O yüzden kendine yapılan iyiliğin altında kalmak istemiyor. Yardım yapan adamın otomobillere karşı zaafı varmış ve koleksiyonu için Kenji'den bazı modeller istemiş.
The man's weakness is and he has requested that we acquire them so demands collection.
Borcu karşılığında arabaları ona beleş vermemiz lazım. Yani benim anladığım çal demek istiyor ve elimize listeyi veriyor.
Needless to say, we must give him the car to repay the debt that I You must take on this list and deliver them to the garage behind the car park in Newport.
Çaldığın araçları da onurum için Newport'taki otoparkın garajına teslim et diyor ve selamlaşarak yanından ayrılıyoruz. Göreve başlarken oyun bize bir uyarı geçiyor. Araçları garajın kabul etmesi için mükemmel durumda olmaları lazım diyor.
My honor stands.
Yani çarpmadan dikkatlice götüreceğiz. Arabaları bulmanın çok bir zorluğu yok. Zaten hepsi haritada işaretli. üç tane arabayı çalıp garaja sorunsuz götürünce görevi tamamlamış oluyoruz.
Tell us to Northern Ireland.
Şimdilik Kenji'nin görevlerine ara verip Asuka'dan devam ediyorum.
Maria and I have taken a little holiday together until you can get rid of this perverted voyeur.
Görevimizin ismi paparazzi temizliği. Her zamanki yere gittiğimizde Asuka yerinde yok.
He's probably out in the bay as you read this.
Bize bir not bırakmış. Bu bana eski bir dostumuzu hatırlattı da neyse.
Steal a police boat and sink his career.
Etraflarında sapık bir röntgencinin dolaştığını, bundan kurtulana kadar Maria ve kendisinin tatile çıktığını söylüyor. Kendileri tatilde keyif yaparken zavallı bizden istediği de adam muhtemelen körfezdedir. Polis teknesi çal ve röntgencinin kariyerini suya batır diyor. Yine polis teknesi de haritada işaretli zaten, hemen yanı başınızda. Tekneye atlayıp adamı kovalarken aynı anda ateş edip hasar veriyoruz ve gemi patlayarak görevimizi tamamlıyoruz. Bugünlük görev serimizin sonuna geliyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Serinin devamı için like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.